İbadetlerden tat almamıza engel olan nedir? Elbette ihlasımızın eksikliğidir. Kalbimizin, nefsimizin elinde esir olmasıdır. Bir veli tasavvufu şöyle tarif eder. Ruh elest bezminde Rabbine aşık olmuş bir kuştur. Daha sonra beden kafesine konmuş ve nefsin baskısına altına girmiştir. Tasavvuf ise kafesin kapısını açıp ruh kuşunu nefsin elinden kurtarmak, ilahi aşka yeniden kavuşturmaktır. Ruhumuz, kalbimiz ilahi muhabbet için can atar. Ancak nefsimizin hırs ve şehvet onlara perde olur. Velilerin nazarı perde altına girince bu perde aralanır. İyiliklerden, ibadetlerden lezzet alma hali ortaya çıkar. İmam-ı Rabbani Hazretleri tasavvufa yoluna yeni girenlerin nafilelerden daha fazla haz alacağını, farzlardan haz alma halinin ancak tasavvufta ilerlemiş olanlara nasip olacağını belirtmiştir. En yüksek mertebenin namazı huşuyla kılmak olduğunu şu sözlerle dile getirmiştir. Bilmek gerekir ki, namazın edası sırasındaki olan hazda nefsin payı olamaz. Hatta ağlama, hüzün esnasında bile aynı tada varılır. Yine bilinmeli ki, namaz rütbesi ahiretteki riyet rütbesi gibidir. Allahu Teala'ya dünyada yakınlığın sadece namazda bulunur. Ahiretteki yakınlığın zirvesi ise riyetin kendisidir. Aynı şekilde diğer ibadetler namaz için vesilelerdir. Namazsa asıl maksattır.
Bir tasavvuf büyüğü şöyle demiştir: Bütün tasavvufi amellerin amacı namazı düzgün kılma amacına ulaşmaktır. Yani aslında tasavvuf ibadetleri düzeltmek içindir. Öylesine kıldığımız namazı huşu ile kılma durumuna gelmektir. Zaten asıl olan ibadetin çokluğu değil, sürekliliği ve ihlasıdır. Gavs-ı Bilvarisi Seyyid Abdülhakim Hazretleri şöyle der: Rabbimiz öyle yücedir ki onun şanına yakışır ibadet yapmak zaten mümkün değildir. Şayet insanın 100.000 ömrü olsa, bütün ömrünü rükû ve secde ederek geçirse, oruçla, Allah'a itaatle, ibadetle tüketse, yine de ona layık ibadet etmiş sayılmaz. Öyleyse insan takadının yettiği kadar kulluğa sarılmalıdır. Zira alemlerin Rabbi olan Allah da insana takadının üzerinde olan bir yük yüklememiştir. İnsan sadece gücünün yettiğini yapmakla emrolunmuştur.